Birlikte sağlık kurumlarının siyasallaşması, iktidar yanlısı sarı sendikaların idareciler üzerinden personele baskısı, uzun çalışma saatleri, fazla mesai, aşırı iş yükü pek çok hemşiremizin tükenmişlik sendromu yaşamasında beraberinde getirmiştir. Hemşirelik yönetmeliğinde de tanımlanmış olan diyaliz hemşireliği, halk sağlığı hemşireliği, iş sağlığı hemşireliği ve benzeri hemşireliğin özel alanlarının yok edilmesi, hemşirelik yasası ve yönetmeliğinin işler kılınmaması, mevzuatın hemşirelik ve yasa ve yönetmeliğe göre düzenlenmemesi, lisansüstü eğitime rağmen kurumlarda halen uzman hemşirelik kadrosunun olmaması, hemşirelerin insanca yaşamalarını sağlayan ücret politikalarının olmaması, iş yerlerimizde kreşlerin ya hiç olmaması ya da var olanların bile kapatılması, pek çok kurumda yaşanan koruyucu ekipman ve tıbbi malzeme sıkıntısı, genel olarak hastanelerde kalitesiz ve yetersiz yemek hizmetleri sonucunda çalışma ortamında yeterli ve dengeli beslenmenin yeterince sağlanamaması, sağlık çalışanlarına yönelik şiddet, hemşirelerimizin yaşadığı sıkıntılardan bazılarıdır. Birlik Sağlık Sen olarak hemşirelik mesleğinin kaybettirilen itibarının yeniden kazandırılması için var gücümüzle çalışacağımızı, bazılarının ifade ettiği gibi hemşirelerin yardımcı sağlık personeli değil, sağlık personeli olarak bir meslek grubu olduğunu hatırlatmakta yarar görüyoruz.